Merhabalar. Üniversiteye giriş sınav sonuçlarının açıklanmasıyla birçoğunuz okumak istediği bölümle alakalı araştırmalara başladı. Umuyorum ki sınav sonuçlarınız iyi gelmiştir ve istediğiniz bölüme yerleşebilirsiniz. Ben de bugün kendi okuduğum psikoloji bölümüyle alakalı soruları yanıtlayacağım. Eğer sizin de yanıtladıklarımdan farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan sizin için cevaplandıracağım. Öncelikle kendim birkaç soru hazırladım ve sosyal medyadan gelen birkaç soruyu da ekledim. İlk olarak psikoloji nedir ve psikolog kime denir? Basit gibi görünse de ülkemizde hala psikologla farklı meslekler karıştırılmaktadır. Psikoloji insanların zihinsel süreçlerini, duygularını ve davranışlarını inceleyen bir bilim dalıdır. Psikolog ise üniversitelerin fen edebiyat fakültelerinden, psikoloji bölümünden mezun olan kişilere denir. İkinci sorumuz, psikoloji bölümünü okumak zor mu? Bu kişiye göre değişse de aslında çoğunlukla ezber derslerin, sözel derslerin bulunmasıyla ezber yeteneğiniz iyi ise çok zorlanmayacağınızı söyleyebilirim. Benim fikrim kolay olduğu yönünde. Sadece birinci sınıfta her bölümde olduğu gibi matematik dersiniz bulunuyor ve ilerleyen süreçlerde de tek sayısal dersiniz olan istatistik dersini alıyorsunuz. Bunun dışında eğer ezberi seviyorsanız ve kolaylıkla ezber yapabiliyorsanız zorlanacağınızı düşünmüyorum. Aksine okuması çok keyifli, sürekli vaka analizleri ve deneylerle geçen ezber dersler bulunmakta. Diğer sorumuz, psikoloji okursam ilaç yazabilir miyim? İlaç sadece tıp fakültesinden mezun olan kişiler yazabilir. İlaç yazma yetkisi psikiyatristlerindir. Psikologlar ilaç yazamazlar. Mezun olduktan sonra yüksek lisans gerekli mi? Yüksek lisans da yine aslında bölümün zorluğuyla aynı cevabı vereceğim. Bu kişiden kişiye değişmekte. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Benim kendi fikrim. Bazı kişi hemen mezun olur, yüksek lisans yapmak ister. Bazı kişi 3 yıl geçer yapmak ister. Ama eninde sonunda ona ihtiyaç duyar. Bence psikoloji böyle bir bilim. Yapmasanız da hep aklınızda durur. Ne zaman yapacağınızla ilgili planlar yaparsınız. Çünkü hiç bitmeyen bir bilim. Kitaplardan veya bulunduğunuz iş yerinde sürekli kendinizi geliştirmeye çalışacağınız bir alan. Deneyleri takip etmeniz, yapılan araştırmaları takip etmeniz her an canlı, dinamik bir alan olduğu için ne kadar fazla bilgiye sahip olursanız, ne kadar fazla vaka görürseniz ve ne kadar fazla insan incelerseniz o kadar fazla bilgiye sahip olursunuz.
Bu yüzden gerekli değil, fakat siz zaten okuduktan sonra gerekli hissine kapılıp bu yolda ilerleyeceksinizdir. Ama yüksek lisans yapmazsanız da seçeceğiniz alanla alakalı olarak mezun olduktan sonra çok rahat mesleğinizde başarılı olabilirsiniz. Bu tabii ki üniversitede sonrası için sizin kendinize belirlediğiniz alanla alakalı. Belki üniversitede stajlar yapmışsınızdır ve yaptığınız staj alanlarında kendinizi başarılı görüp o yönde geliştirmişsinizdir. Örnek vermem gerekirse dikkat eksikliği ve hiperaktivite, özgül öğrenme güçlüğü ya da sadece çocuklarla ilgili olan alanlar ve bu konuyla ilgili bir sürü staj yapıp mezun olduktan sonra da buna yönelirseniz belki yüksek lisans ihtiyacı hissetmeyebilirsiniz. Ama yine de dediğim gibi kendimizi geliştirmemiz gereken bir alan olduğu için yüksek lisans her koşulda fayda sağlayacaktır. Psikologlar nerelerde çalışabilir? Aslında çok fazla çalışma alanına sahipler. Ben söyledikten sonra da sizin sürekli araştırmanızı istiyorum. Çünkü bölümü okurken de "Aa, buralarda da çalışabiliyormuşuz" diyeceğiniz çok fazla farklı alan tanıyabilirsiniz. Benim böyle olmuştu. İlk olarak bildiğiniz üzere anaokullarında psikologlar çalışabilir. Yüksek lisans yapmadan danışmanlık merkezlerinde dediğim gibi kendinizi belirli bir alanda geliştirirseniz çalışabilirsiniz. Hastanelerde çalışabilirsiniz. Rehabilitasyon merkezlerinde çalışabilirsiniz. Uluslararası şirketlerde çalışan ilişkilerini artırmak ve motivasyonu artırmaya yarayacak stratejiler geliştirmek için psikolog ihtiyacı duyulmaktadır. Ve son olarak da benim şu anda güncel olarak çalıştığım psikoteknik merkezlerinde çalışabilirsiniz. Psikoteknik merkezleri de trafik psikolojisi alanına giren ve sürücülerin almasının zorunlu olduğu bir testtir. Bu testi de psikolog eşliğinde yapıyorlar. Tabii ki bunlar profesyonel sürücüler. Bu yüzden psikoteknik merkezlerinde de çalışabilirsiniz. Bir diğer sorumuz ise psikolojinin alt alanları nelerdir? Yine bunu bana bir arkadaşımız sormuştu. Aslında psikolojinin çok fazla alanı var. O yüzden ben Türkiye'de daha fazla yaygın olan birkaç alanı açıklamak istiyorum. Gelişim psikolojisi kişinin kronolojik yaşıyla davranışları arasındaki ilişkiyi inceler. Örneğin 5 yaşındaki bir çocuk eğer 3 yaşında gibi davranıyorsa ya da 5 yaşındaki bir çocuğun ince motor becerileri, kalın motor becerileri, kalem tutması, kalemle ilgili yaptığı çalışmalar yaşını gerisinde gösteriyorsa ve benzeri çalışmaları inceliyorlar. Örneğin çocuk belki 5 yaşındadır ama dil gelişimi çok daha geri bir yaşı gösteriyordur. Bu gibi durumları incelerler. Diğer bir alan ise deneysel psikoloji. Aslında Türkiye'de çok yaygın değil ama psikoloji açısından önemli alanlardan biri. İnsan davranışı ve zihin arasındaki ilişkiyi bilimsel deneylerle ve araştırmalarla açıklarlar.
Türkiye'de çok popüler olan klinik psikoloji ise psikolojik açıdan zorluklar yaşayan kişilerin zihinsel, davranışsal ve duygusal olarak incelenmesidir. Son olarak da sosyal psikoloji yine çok yaygın olarak görülmektedir. Hatta bazı kişiler belki denk gelmişsinizdir, size anket yaparlar sosyal psikoloji ile alakalı. Sosyal psikolojide insanların sosyal çevrelerindeki kişilerin duygu, davranış ve hedeflerini inceleyen bilim dalıdır. Örneğin toplum bize bazı dayatmalarda bulunur ve insanların bu durumdaki sosyal davranışlarına bakarız. Nasıl psikolojik durumlar ortaya çıkar? Toplumsal bir olay olduğu zaman insanların psikolojik yaklaşımları nasıldır? Bunları incelerler. Mesela bir deprem olduğu zaman herkesin o depremde etkilenmesi farklıdır ve oraya gidip bazı çalışmalar yapılır. Bu yine sosyal psikolojinin ilgilendiği bir alandır. Yine gelen bir diğer soru da hem hukuk hem de psikoloji okumak istiyorum. Fakat her ikisini bir arada okumak zor mu demiş. Benim hayat felsefem hiçbir şeyin zor olmadığı yönünde eğer sen istersen. Fakat ikisinin de ezber dersi olması ve aynı zamanda çok ağır dersler olması sebebiyle ve birbirleriyle çok da ilişkilerini bulamadığım için zorlanabilirsin. Doğruyu söylemek gerekirse. Hukuk biraz daha kanunları ezberlemekken psikoloji insanı, çevreyi incelemek. Bu yüzden farklı alanlar olduğu için bir ilişki de kuramayacağından ezber dersler olması seni zorlayabilir, kafan karışabilir. Ama eğer yapmak istiyorsan tabii ki neden olmasın. Ama soruna cevap vereceksem evet zor olur. Son sorumuz ise psikolojide üniversite önemli mi? Yine öznel bir soru fakat kendi deneyimlerimden edindiğim bilgiye göre eğer çok iyi bir üniversitede okumuyorsanız, belirli bir dereceniz yoksa bence okuduğunuz üniversitenin bir önemi yok. Psikoloji daha çok sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğiniz, ne kadar fazla farklı alanda tecrübe edindiğiniz, ne istediğinizi anlayıp buna yönelik ilerleme gösterdiğiniz bir şekilde sonucunuzu alacağınız bir alan. Mesela belki bir alanda çok başarılısınızdır ve hep onunla ilerlersiniz ve bu size daha fazla başarı getirir. Bu yüzden ben kişisel olarak kendinizi ne kadar geliştirdiğinizin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insanı inceleyen bir bilim olduğu için bu biraz da aslında yetenek bence. Terapi yapabilmek ya da herkesin farklı bir alanda çalışma sebebi biraz da yatkınlığı, o alandaki başarısıyla alakalı. Bu yüzden kendinizi ne kadar geliştirirseniz o kadar size faydası olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Oradan sizler için cevaplandıracağım. Umarım tercih dönemi sizin için keyifli geçiyordur.